Şimdi biz ne yapacağız Fenerbahçe? Kendi camiama sesleniyorum. Kongre üyelerimize, Yüksek Divan Kurulu üyelerimize, derneklerimize ve özellikle taraftarlarımıza sesleniyorum. Başta şahsım olmak üzere bu kulübün her bir ferdine iş düşmektedir arkadaşlar. Çünkü demin size anlattığım, verdiğim mesajlar, anlattığım anekdotlar, desteklemek için kullandığım örnekler, artık bunu çözmeye niyetli bir federasyonun olmadığını yaşayarak görüyoruz. Bunların alacağı tek bir dil vardır. O da camianın gücüdür. Onun için 3 Temmuz'a dönme zaman dedim. O yüzden buraları lütfen iyi dinleyin. Tekrar söylüyorum. Niye bunları sadece biz dile getiriyoruz? Hakikaten anlamakta güçlük çekiyorum. Gerçekten güçlük çekiyorum. Türkiye Futbol Federasyonu başka bir kulübün hakimiyetinden kurtarmak için canımız çıktı. İş oradan kaydı, başka bir yere geçiyor şimdi. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz durum sadece Fenerbahçe'nin değil, tüm Türk futbolunun sorunudur. Şimdi biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak Trabzonspor Yönetim Kurulu ve kimlikleri tarafımızca henüz tespit olunamayan ancak savcılık makamı tahkikatı ile ulaşabilecek meçhul faillere dair. Bu konuda ne yazık ki Trabzon'daki yargı mercilerine çok güvenmiyoruz. Çünkü oradan hiçbir şekilde şey çıkmıyor, kararlar çıkmıyor Trabzon aleyhine. Hatta zaten kameraların incelenmediğini biliyoruz. Duyduğumuza göre sadece 200 kişi sahaya girdi demişler. 200. O yüzden tespit olunamayan ama olacağını ümit ettiğimiz kişiler hakkında 6222 sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesi kanunu ve Türk Ceza Kanunu'nun şu maddeleri çerçevesinde suç duyurusunda bulunduk. Nedir o maddeler?
Şiddete neden olabilecek açıklamalar 6222 madde 22. Suçu ve suçluyu övme TCK madde 215. Halk arasında korku ve panik yaratmak amacıyla tehdit TCK 213. Suç işlemeye tahrik TCK madde 214. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama TCK madde 216. Kanunlara uymamaya tahrik TCK 217, hakaret TCK 125. Tehdit veya hakaret içeren tezahürat 6222 madde 14. Bütün bu maddelerden suç duyurusunda bulunduk. Etkin soruşturmanın yapılabilmesi, fiil ve faillerin tespit edebilmesi amacıyla yaptığımız başvurumuza ilişkin örnek dilekçemizi herhalde ben konuşurken resmi internet sitemizde, camiamızda paylaşmak üzere koyuyoruz. Şu ana kadar ne kadar mı yaptınız? Bu konuyu sizlerle paylaşayım. Şu ana kadar Fenerbahçe Spor Kulübü ve Fenerbahçe camiası, yani bu derneklerimiz olur, taraftarlarımız olur. Şu ana kadar 20 ilde 100'ün üzerinde suç duyurusunda bulunuldu. Ve bu rakam önümüzdeki günlerde daha da artacaktır. Sizlerden ricam, taraftarlarımızdan ricam, kulübümüzün attığı hukuki adımları takip edip her bir üyemizin, derneklerimizin, taraftarımızın başvuru, şikayet her adımda Fenerbahçe'ye destek olmalarını özellikle şu dönemde rica ediyorum. Tabii sizler de münferiden bu çalışmalara katılarak destek verebilirsiniz. 2. Trabzonspor Başkanı, Kulüpler Birliği Başkanı, Kulüpler Birliği Vakfı'nın başkanı olduğu müddet boyunca Kulüpler Birliği çalışmalarına katılmıyoruz. Haziran'da yapılacak genel kurulda çıkacak karara göre de üyeliğimizi devam edip ettirmemeyi kararlaştıracağız. Ahmet Bey'in şahsına karşı bir şeyim yok ancak baştaki kişi odur. Mesuliyet ondadır. Böyle bir pankarta izin veren kimsenin kulüplerin başında olması söz konusu olmamalıdır.
3. Üyelerim ülkemizin birlik ve beraberliğine en çok ihtiyaç duyduğu bu dönemde bu yapılan ayrıştırmayı, 65-25 milyonluk camianın sinir uçlarına dokunmayı, tüm yapılanları nasıl yapıldığını, kimler tarafından yapıldığını, hangi süreçler içinde yapıldığını Ankara'da bu ülke için mesai veren, sağduyulu, toplumun hassasiyetlerine hakim tüm devlet büyüklerimize anlatacağız. İnanın demin çizdiğim profildeki devlet büyük sayımız demin çizdiğim profilden çok çok daha fazladır. Buna da inanın. Emin olun. Biz eminiz. Toplum içine nefret tohumları eken, ayrıştıran, parçalamayı amaçlayan, toplumsal gerginliğe ve şiddete zemin hazırlayanlara Fenerbahçe camiasının gücüyle gücümüz yettiğince mücadelemizi sürdüreceğiz. Son olarak bu suç unsuru taşıyan pankart vesilesiyle devletimize de çağrıda bulunmak istiyorum. Bu pankartta FETÖ ağzıyla 2010-2011 şampiyonluğunun kullanılmasına dair gerekli işlemlerin başlatılmasını, 4 Nisan suikast girişiminin faillerinin bulunmasını devletimizden önemle talep ediyoruz. Bu sadece Fenerbahçe'nin değil, ülkemizin sorumluluğudur. Faili ya da failleri muhakkak bulunmalıdır. Ve bulunmaması devletimizi zayıf göstermektedir. Türkiye Cumhuriyeti devleti kudretli, kuvvetli bir devlettir. İstediği zaman bu konunun da dibine inebilir. Şimdi son, gerçek son. Biliyorsunuz 28 şampiyonluk mevzusu var. 427 gündür cevap alamadık. Ama başka başvurularımız da var cevap alamadığımız. Yani monolog yapıyoruz federasyonla. Birinci başvurumuz 6 Mart 2021, 28 şampiyonlukla ilgili dediğim gibi 427 gün geçti. Süper Kupa başvurusu yapalım dedik. Beşiktaş da sağ olsun başvurdu. 30 Aralık 2021, Üzerinden 127 gün geçti. Ki bu aralarında en basiti. Çat diye kararı verebilecek. Ama veremiyorlar. Korkuyorlar. Veya oradaki yönetim kurulundaki ağır top, hakimiyet ve sayısal kastetmiyorum. Ne yazık ki başka bir kulübün yanında. Bahsettiğimiz kulübün yanında. Trabzonspor'un resmi internet sitesinden 2010-2011 sezonu şampiyonluğunun kaldırılması için 31.1.2022'de, yani 31 Ocak'ta başvuruda bulunduk. Üzerinden 95 gün geçti. Bari yapamıyoruz deyin, yapmayacağız deyin. Bizim sorumluluk alanına girmiyor deyin. Bir şey deyin ya. 27 Nisan 2022'de tekrar bir hatırlatma yazısı yazmışız. 28 şampiyonluk için. Şimdi Haziran'a kadar bu yönetim gidecek, devam edecek. İnşallah Haziran'da gider. Gitmemesi için de, mevcut başkanın devam etmesi için de başta bazı kulüpler olmak üzere lobiler olduğunu da biliyoruz. Ama buna ciddi anlamda karşı olan kulüpler olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla topal ördek konumda olan bu federasyon bu kararı çıkarmayacağını da söylemek son derece gerçekçi bir yaklaşım olur. Haziran kaçıydı? 17'si. 16. Hadi bir ay daha koyacağız üstüne.